Pirana tablet. Hoş, güzel. Bunun içindeki tüm bilgileri bilgisayar bu hıyara aktarmaya çalışacağız. Evet, şarjımızı takalım. Tek elle takamıyorum ananı. Pardon. Bir dakika. Şöyle takıyoruz değil mi? Bir dakika. Kamerayı bir şöyle yapacağım. Takayım şunu rahatça. Tamam, taktık. Aa! Çalıştı! Çocukluğumun tableti bu. Vallahi çocuk ben bir 10 yaş lan şimdi yaşım ne lan benim? <laughs> Şaka şaka. 12 yaşındayım ya, ne 10 yaşı ya, tabii. 10 yaşında değilim ya. 10 yaşımda var diyecektim yanlışlıkla. Bu ben 3 yaşındayken bende vardı. Aha, algıladı bilgisayar. Dur, bu hıyar açılınca size haber vereceğim. Buradan şey, bu bilgisayar. Benim bir Windows 10'un modlu olduğu için bu böyle. Göstermiyor. Tablet. Çekelim. Taktım. Hı. Ses geldi, algıladı sanırım. Ha, algılamadı. Açılınca algılar. Aha. Bak yine algıladı. Ama bu açılıyor. Bunun aynısının Casper versiyonu var bende ama onun USB mini olduğu için onda yani bir bok yapamıyoruz. Yani illa bir gün USB mini alıp ondan mı çekeceğim videoyu hiç bilmiyorum valla. Neyse. Ses geliyor mu? Belki gelmiyordu da zız diye ses geliyor okuma işlemi yaptığından dolayı. Aga şu tablette kimde vardı başka? Merak ettim. Tabletten kimde vardı? Şu saati de canlandırmaya çalışacağız. Pilini kırmıştım ben onun çocukken. Onu buldum, şimdi canlandırmaya çalışacağız. Bu biraz uzun süre alıyor. Siz sıkılmayın diye o sırada şey yapalım. Şeyi deneyelim. Açıyor. Açıldı. Birazdan algılar diye düşünüyorum. Dur hatta çekelim. Çektim. Ananı kapanacağını bilmiyordum. <clears throat> Taktık.
Algılıyor. Ama cihazda bir şey yok yani. Göstermiyor cihaz. Hı, açılıyor herhalde. Aynen. Bak bu benim şey sesim. Ara sıra flashbang yiyebilirsiniz. Özür dilerim. Lan mouse'um niye çalışıyor? Ha! Ana. Kontrolcü gel lan buraya. Hı, artık çalışıyor. Şimdi bu açılana kadar ne yapalım? Size o tableti hemen göstereyim. O tableti hemen göstereyim size. Evime bakmayın lan. Bir dahaki bölümde de şununla uğraşacağız. Oğlum USB mini kullanan tablet mi kaldı? Bak HDMI portu bile var. O nasıl oluyor lan? Ayaklarım bakmayın ya. Sapık etmeyin ya. Neyse geldik. Bu hıyarı da koyalım. Bu hıyarı da şöyle. Ananı. Düştü. Sıradaki videoda ona bir sürü şu Acer bilgisayar var ya, ona bir sürü işletim sistemi yükleyeceğiz. Yani kısacası ağzına edeceğiz. Bende tüm ISO'lar var vallahi, göstereyim size. Windows 8.1 Single. Debumped. Oğlum bu bilgisayarım bozdu benim bu şerefsiz. Başka. Şurada bir sürü ISO var. Her biri farklı işletim sistemi barındırıyor. Yazıyor da. Mesela Whistler'da Windows 2000 var. Çünkü 2000 tabanlı bir şey. Ah Kiku. Beyler Ronaldo mu Messi mi? Artık o soru olmayacak, sorayım vallahi. Neyse bu şey olana kadar. Oğlum bu Android. Beyler hadi tahmin edin, bu Android kaç çalıştırıyor? Hadi bakayım. İlk tahmin edene bakacağım. Tahmin edene aboneyim. Hadi bakayım. Neyse. Onu ona boş verin de. Minecraft oynuyorum var mı lan? <laughs> Hı. Açılacak. Bakalım kaç sene sonra açılacak. <laughs> Beyler, 1000 abonede face reveal. Hadi bakayım. Olamazsak büyük bir yaşıma gelince, 15 yaşıma falan gelince, 12, 15 falan. O yaşlarıma gelince face reveal. Hadi bakayım. Video çok uzun sürdü ya. Size o sırada VirtualBox'la ilgili bir şeyler anlatayım. VirtualBox nedir? Şu açıldığında söylerim. VirtualBox bir sürü ISO. Bak, size nasıl VirtualBox yapılacağını da göstereyim bari. Bak, buradan yeniye geliyorsunuz. Buradan random atıyorsunuz adı. Buradan geliyorsunuz. ISO kalıbı var ya, onu seçiyorsunuz. Buradan çalışan, %100 çalışan bir ISO şey yapacaksınız. Mesela ben Windows 2000 ISO'su yapacağım. Dur, hatta 2000 yazayım. 2000'den önce doğan arkadaşlarımız yoruma yazsın. 2000'den önce doğdum. Az şeyi genişletelim. İki işlemci. Böyle sanal disk. Buraya dokunmayın. Vallahi ya da az ne dersin söyleyeyim. Şimdi bunu kapatıyoruz. Birazdan açılır. Şimdi şöyle göstereyim de daha rahat olsun. Selam millet. <laughs> Hay oğlum, çok kötü başım ağrıyor lan. Eren, başım ağrıyor. Neyse. Sizi kırmayıp video çekeceğim. Ya, 100 aboneye ulaştığımızda ad reveal, adımı söyleyeceğim. Tam adımı. 1000 aboneye ulaşınca da face reveal. 10.000 aboneye ulaşınca o da true. Beyler, ailem izin vermiyor ondan. 12 yaşındayım oğlum. Tabi ailem olacak. Tövbe estağfurullah. <laughs> Böyle açılıyor. Kurulum murulum işte. Ne halt yersiniz yiyin. Bu kadar. Yalnız bir şey değil mi? Bilgisayarınızın yerine dikkat edin. Benimki vallahi çok fazla az yeri var. Çok fazla diyorum. <laughs> Bunun ben şeyini de fazlalaştıracağım. Ama oğlum Minecraft. <gasps> Ay! Az kalsın face reveal yapıyordum lan. Ay, çok korktum.
Neyse, tam göremediniz de. Ay, gören gördü valla. Göremeyen 1000 aboneyi beklesin. 500, 1000 o aboneleri beklesin. Arkadaşlar, size bir sorum var. Ethernet kablosu mu böyle daha hızlı, Wi-Fi mı hızlı? Hangisi? Yorumlarda bilmeye çalışın. Hay senin de. Bakalım kaç sene sonra açılacak. Ay! Bu arada sıradaki videoda size nasıl şeyi böyle Windows'a bir şey taktığınızda nasıl sesini şey yapabilirsiniz. Size onu öğreteceğim. Ama bak şimdi ben bir şey takıyorum ya. Böyle mistik bir ses geliyor değil mi? İşte onu öğreteceğim. Ama o video uzun sürdüğü için burada kapatmak zorundayım. Part 2'de görüşürük.